Herkese merhaba. Bu videomuzda akıllı telefonlarda mobil veri açık fakat internete bağlanamıyorsanız bununla ilgili basit bir çözüm yolu göstereceğim. Bu çözüm yolu hem Turkcell hem Vodafone hem de Türk Telekom kullanıcıları için tamamen aynı. Şu anda benim e, mobil verim açık fakat ben internete bağlanmak istediğimde karşıma internet bağlantısı yok uyarısı alıyorum. E, şimdi ilk olarak siz telefonunuzu bir yeniden başlatın. Eğer sorun devam ediyorsa ilk olarak ayarlara gidelim. Ayarları açtıktan sonra buradan mobil ağları seçelim. Gelen pencereden mobil ağlar yazan yeri seçelim. Ee, burada benim çift sim kartım olduğum için iki tane gözüküyor. Sizde muhtemelen burada bir tane olacak. Burayı klikleyelim. Yani sim kartımızda olduğu yeri klikleyelim. Buradan mobil ağlar sekmesini bulalım. Bizim için burada önemli olan şu dört seçenek. Yani mobil ağ sekmesinin altında bulunan erişim noktası adları, tercih edilen ağ türü, mobil ağlar ve VoLTE kullan seçenekleri. Şimdi burada ilk olarak hemen ben alttan başlayayım. Sizde eğer VoLTE kullan şu şekilde pasif ise bunu aktif hale getirin. Ardından hemen üstündeki mobil ağlar sekmesinde ağları otomatik olarak seç etkin olması gerekiyor. Ve bir üstündeki tercih edilen ağ türü ise şu dört buçuk G e, öncelikli olması gerekiyor. Tabi sizde burada parantez içinde otomatik olan seçenekler varsa bu otomatik olan seçenekleri seçmeniz gerekiyor. Bunu hatırlatırım. Şimdi en üstteki yani mobil ağların hemen altında bulunan erişim noktası adları. Bu oldukça önemli. Ee, internet bağlantımızı sağlayan asıl kısım burası. Burayı klikliyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Burada ilk yapmamız gereken yeni A P N demek. Bakın burada herhangi bir yerde olabilir, sağda solda. Ee, yeni A P N diyoruz ve buradan bir erişim adları noktası oluşturacağız. İlk olarak ad kısmını klikliyorum. Buraya ad kısmına siz hangi hattı kullanıyorsanız onu yazın. Ben Turkcell kullanıyorsam Turkcell İnternet yazacağım. Siz Vodafone kullanıyorsanız Vodafone İnternet, Türk Telekom kullanıyorsanız Türk Telekom İnternet yazın. Şimdi ben buraya Turkcell, Turkcell kullandığım için tabii Turkcell, şöyle Turkcell İnternet yazacağım. Şu şekilde Turkcell İnternet yazdım. Ad kısmına tamam diyorum. A P N kısmına sadece küçük harfle internet yazıyorum. Bu kadar. İnternet yazdıktan sonra tamam diyorum. Bundan sonra yapmam gereken bunu kayıt etmek. Yani bu oluşturduğum erişim noktası adını kayıt edeceğim. Bu sağda solda e, kayıt yerleri olabilir. Benimki en altta, bakın daha fazla kısmından kaydet diyorum. Ve kaydetmiş oluyor. Ee, eğer oluşturduğunuz bu e, erişim noktası adı, mesela benim şu anda oluşturduğum Turkcell İnternet seçili değilse bunu klikleyerek şu şekilde klikleyerek seçili hale getirmeniz gerekiyor. Bunu seçili hale getirdikten sonra arkadaşlar şuraya çıkış yapıyorum ve tekrar internet sayfamı açıyorum. Bakın e, internetim gelmeye başladı. E, basit bir şekilde mobil veriniz açık fakat internete giremiyorsanız e, bu yöntemle siz sorunu çözmüş oluyorsunuz. E, benim anlatacaklarım bu kadar. E, eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve bize destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.